Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Ablalarım, Kılıçdaroğlu yeniden geliyor.
Ay iyi ki gelsin.
CHP ile fazla bir işim yok.
CHP niye pek bir alakanız kalmadı?
Güven vermiyor.
Ben 8 sene CHP'de iş yaptım.
AK Parti'de iş yaptınız mı?
AK Parti üyesiyim şimdi.
Ablalarım, Kılıçdaroğlu yeniden geliyor.
Ay iyi ki gelsin.
CHP mi oy verirsin o zaman Kılıçdaroğlu'na mı?
Tabii ki CHP. CHP'ye tabii ki.
Vallahi ben pek CHP ile fazla bir işim yok.
Hı.
İşin doğrusunu söyleyeyim. CHP ile fazla bir işim yok. Sistemi kim düzeltecekse o gelsin.
Yani başka birine de mi verebilirsin?
Ya ülke faydasına olan kim olursa olsun ben o kişiye veririm yani. Kılıçdaroğlu'dur, Ahmet'tir, Mehmet'tir. Çok da önemli değil yani.
Pekala.
Önemli olan
CHP niye pek bir alakanız kalmadı?
güven vermiyor. Yani yanlış anlaşılmasın.
Kasetler sizin moralinizi mi bozdu? Yani en son Sarıgül'e çıkan kasetler.
Onları ben biliyordum. Kasetin çıkmasına gerek yok ya. Yani medya sağ olsun şey yaptı.
Doğru muydu yani sizce Sarıgül olan?
Ha doğru olup olmaması önemli değil ama.
Ha. Ama kasetin olabileceğini tahmin edebiliyordunuz.
Ya bu ülkede aslında bazı şeyleri kasetler getiriyor, kasetler götürüyor. Yani biliyoruz ama mahremler, şunlar bunlar. Ya önemli olan burada ülkenin huzur ve birlik beraberlik içerisinde güzel bir şekilde yürüyebilmesi. Kaset filan umurumda bile değil. Ben medyayı, sosyal medyayı takip ediyorum. İnanın kanalların hiçbirisini yaklaşık 7-8 yıldır takip etmiyorum ben.
Hangi sosyal medya hesaplarını platformlarını? Twitter mı?
Yok. Genellikle yani yo YouTube, Instagram biraz daha ayağa yere basanlar.
Facebook mu? YouTube mu? Instagram mı?
Yani diğerleri çok da fazla ben şey yapmıyor.
Pekala.
İnandırıcı gelmiyor.
Pekala. Yeniden siyasete giriyor.
Hayırlı olsun.
CHP'yi mi desteklersiniz, Kılıçdaroğlu'nu mu?
Vallahi ikisini de desteklemiyorum.
Heh. Niye beğenmiyor musunuz? İcraat yok mu? Hizmet yok mu?
Ben 8 sene CHP'de iş yaptım.
8 sene CHP'de iş yaptınız, gördünüz.
Partilerin hepsi aynı. Tamam.
AK Parti'de iş yaptınız mı?
AK Parti üyesiyim şimdi.
Üyesi misiniz AK Parti?
<laughs> Mecburiyetten 11 ay suyum akmadı. Hanım telefon etti, git partiye kaydol dedi.
He.
Kaydoldum. Ondan sonra su hemen bağlandı.
CHP'yi niye desteklemezsiniz? Daha ne güzel işte CHP var.
8 sene çalıştım diyorum burada Bakırköy Şube'de.
Niye istemiyorsunuz?
<laughs> Her türlü şey orada da var. <laughs>
En son kaset çıktı, kaset. Böyle Baykal'ın kaseti, Muharrem İnce'nin kaseti, Mustafa Sarıgül'ün kaseti. Bu hep kasetler niye CHP'de? Siz daha önce kaset gördünüz mü CHP'nin içindeyken? Çekmeceyi açtığınızda şöyle aa kaset dediniz mi?
Yok, bunlar herhalde tezgah.
Kumpas. Kumpas da niye hep CHP'de?
Vallahi onu CHP'ye sormak lazım. Açacaksın gözünü.
Ya gözünü açacaksın, değil mi?
Ya da açmasın.
Yani öyle öyle.
Ben yani şöyle söyleyeyim, siyasetle artık uğraşmıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, tamam.
Yani anlatabildim mi?
Eyvallah.
Bağ bahçe, çiftlik, çubuk, Çatalca, Karacaköy'de. Yok şu anda yani bıktım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, kendinize iyi bakın. Sağ olun.
75 yaşında bir adamın Kilometrelerce yürüyüp bu halk için, kendisi için değil. Belli bir yaşın üstünde mi?
Hı.
Hemfikir miyiz?
Evet.
Hemfikiriz. Kim böyle radikal bir şeyler yapıp, gösteri demeyeceğim onun adına, radikal bir karar alıp peşine milyonları, binleri, yüz binleri takıp Ankara'dan İstanbul'a yürümesi. Yolda karşılaştığı türlü türlü eziyetler. Şimdi bunu 20-25 yaşında, 35, 50 yaşına kadar ben tolere ederim. 70 küsur yaşında biri yani bir ses getireyim, bir şeyler yapayım. Yapmaya çalıştı mı? Çalıştı. Ama bizde bir şey vardır böyle, tabularımız vardır. Biz tabularımızı yıkamadığımız için Kılıçdaroğlu başarı.
CHP tabusu gibi mi?
Hayır. Benim söylediğim, şimdi onu açıklamak istemiyorum.
Şey için soruyorum şimdi Kılıçdaroğlu'nu şey için sordum.
CHP tabusu değil. Ben direkt onu söyleyeyim ya.
Kılıçdaroğlu için buyurun.
Kıvırmaya gerek yok. Politikacı değiliz, bakan değiliz, millet kıvırmadan Alevi Sünni. Anladın? Bunların tabularını yıkamadığımız sürece biz çok hızlı yol alacağımızı zannetmiyorum. Çok büyük adımlar atacağımızı zannetmiyorum. Hani biz ya illa şeyde mi birlik olacağız? Felaketlerde mi?
Depremde, savaşta, milli maçta olabilir.
Depremde, savaşta, milli maçta. Onda mı birlik olacağız? Niye normal zamanda biz birlik olamıyoruz? Vatan hepimizin değil mi?
Ama bunda Kılıçdaroğlu'nun da payı vardır illaki yani çünkü kendisi de bazen gaflarda bulundu.
Vardır. Bak ben şimdi şey A, B, C. Tabii ki canım, gaffa düşmeyen kimse var mı?
Özellikle Müslüman camia içerisinde dedi ki seccade olayı falan kızıştırdı işi.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani ya şimdi seccade olayı kimisi işte şey yaptı diyorlar.
Başörtüsü olayı. Kılıçdaroğlu'na kumpas kurdular diyorlar.
Kumpas kuruldu diyorlar, şey diyorlar.
Doğru.
Şimdi işin aslını bilemeyiz. Biz orada değiliz. Ben şimdi kameraman arkadaş oradan çekiyor, göremiyorum ki ekranı.
Millet gördüğünü yani.
Tabii ki herkes gördüğüne yorum yapıyor.
Ekrem İmamoğlu'nu başarılı buluyor musun? Göreve gelirken ki Ekrem İmamoğlu ile beklentilerini karşıladı mı?
Yok, ben ona bakmıyorum. Şimdi belli zaten bizim millet olarak bazı şeyleri bilmemekten kaynaklanıyor sorunları çözememe olayı. Neden? Belediyecilik. Nedir belediyecilik? Halkın eksiklerini, halkın yararına yapılacak şeyleri yapması. Onun görevi o.
Yapıyor mu?
Şu ana kadar ben hani pek eksiklik göremedim. Şu ana kadar göremediğim şey, hani hep onun arkasına sığınılıyordu ya, işte belediye meclis üyeliği onlarda ne şey yapıyorsak red, topal ördek misali.
Topal ördek mevzusu.
Ama baştaki lider de aynı şeyi konuştu. Çalıştırmayacağız dedi. Kameralarda şeyler de var.
Tabii tabii kendisi dedi ama şimdi meclis orada.
Meclis orada. Bundan sonraki şeylere bakacağız.
Başkan sen.
Ha, benim 5-6 aydır değil, ben takip ederim.
Gördünüz mü bir 5-6 aydır bir şey var mı? Ha.
Şimdi dediğim gibi babamın oğlu değil. Kötüsünü de söyleyeceksin ki doğruyu bulsun.
Abi ben bir şey sormak istiyorum ama bunu bütün yürekliliğimle.
Tabii ki. Tabii ki.
Ha. Şimdi İmamoğlu ilk gelirken hepimiz destekledik, doğru mu diyelim? Bütün ülke destekledi, tamam.
Evet.
O günkü İmamoğlu'yla Bugünkü İmamoğlu aynı İmamoğlu mu? Beklentileri karşıladı mı?
Şimdi şeye benzetiyorum ben bunu, bir maraton koşusuna. Tempoyu nasıl ayarlarsan belki hızlı koşmaya kalktı.
Hı.
Şu an bir tempo yoruldu diyemem.
Yoruldu.
Yorulduysa hemen çekilsin bıraksın. Yorulmak yok. Genç nesile, genç yaştakilere yorulmak yok. Kabul etmem. Şöyle bir şey yapsalar keşke ki yapmazlar. Atıyorum 60 yaş sınırı koysun milletvekili.
Hı.
60 yaş sınırı koysun Cumhurbaşkanlığı. 60 yaş bilmem ne. Bir sınır olsun. Şeyi görüyoruz ya, komik. Süper güç. Say bir tane süper güç bana.
Süper.
Devlet.
Ha, Rusya vesaire. Rusya, Çin, Amerika.
Rusya'dan sonra Amerika.
Onlar gidiyor. Doğru.
Neye gülüyoruz? Biden'ın gaflar maflar dedin ya.
Boş duvara veya havaya el salla.
Biden'a gülüyoruz değil mi? Kaç yaşında bu adam?
80-85 yaşında var.
Yok mu ondan başka böyle o ülkeyi yönetecek? Bak mesela bayan Rice miydi?
Var ama orada bir sistem yönetiyor zaten ülkeyi.
Sistem yönetiyor ama sen baştakini görüyorsun.
Yani İtalya'da Meloni var mesela, başbakan.
Sistemin, yani sistemin arkasındakini göremiyorsun.
Doğru. Doğru.
Tamam, sistem yönetiyor.
Sistemin önündekini görebiliyorsun. Doğru.
Bizde o arkadan yöneten sistem yok.
Pekala.
Bizdekini direkt görüyorsun.
Pekala, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Sizde.
Evet, sorumuzu sorduk. Kılıçdaroğlu yeniden siyasete gelirse eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ni mi desteklersiniz yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nu mu diye ve cevapları aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yazınız. CHP mi Kemal Kılıçdaroğlu mu yani? Şey mi kahverengisi mi? Hangisini istiyorsanız artık. Evet, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.